Herkese merhaba.
Merhabalar.
Ömer Hocam, sorum şu. Ben mesela lazer cerrahisi geçirmiş bir kişiyim. Peki ileride tekrardan bir numaram çıktı. Tekrardan lazer olma imkanım var mı? Veya ilerleyen dönemde yaşa bağlı yakınım bozuldu ve ben bir trifokal mercekle veya bir diğer akıllı merceklerden birisiyle mercek ameliyatı olmak istedim. Bu mümkün mü?
Bu tabii ki de mümkün. Zaten böyle bir şey olmasa sen de lazer cerrahisi olmazdı.
Kesinlikle.
Şimdi lazer cerrahisi olan kişiler eğer kornea yapısı izin veriyorsa ikincil, üçüncül bazen çok nadiren lazer cerrahisini uygulayabiliyoruz. Ama e, bu hastalar ilerleyen yaşlarda yakını göremiyorlar ve daha da ileriki yaşlarda katarak gelişiyor.
Hı hı.
Bunlara göz içine yerleştirilen merceklerden herhangi birini tercih ederek trifokal, E D O F dediğimiz iki odaklılar hepsini uygulayabiliriz.
Hı hı.
Bunda engel bir durum yok.
Lazer herhangi bir göz cerrahisi geçirmeye engel değil yani.
Hiçbir şekilde engel değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.